Merhaba arkadaşlar. Nego yayınlarından güzel bir olasılık sorusu. Bu tarz çözdüğümüz üçüncü soru olacak. Şimdi okuyalım soruyu. Ne diyor? Aynı anda havalanan A1 ve A2 savaş uçaklarından önce A1 sonra A2'nin hedefe varma olasılığı %60. O zaman ben şunu yazayım. Ne yazalım? Diyelim ki önce A1 sonra A2 olasılık nedir? %60'mış. Sonra ve sonra A1 önce A2 önce A2 sonra A1'in varma olasılığı neymiş? %40'mış. Şimdi hedefe sonra giden uçak hedef vurulmuşsa atış yapmayacak olup her iki uçağın da birer atışı olmaktadır. Tamam. A1 ve A2 savaş uçaklarının yapacakları atışlarda hedefi vurma olasılıkları sırasıyla %50 ve %70'tir. Buna göre aynı anda havalanan iki uçaktan A1 olanın hedefi vurmuş olma olasılığı yüzde kaçtır? Bakın arkadaşlar, şöyle düşünüyorum. Diyorum ki önce şu ilk olasılığı düşünüyorum. Önce A1 gitsin, hedefi vursun. Bir de şurada isterseniz A1'in vurma olasılığı %50, A2'nin vurma olasılığı %70 yazalım. A1 önce hedefe A1 gitti. Kaç olasılıkla? %60 olasılıkla gitti. Hatta onu da 60 bölü 100 yazalım direkt. 60 bölü 100 olasılıkla ilk önce hedefe gitti. Bu hedefi ne yaptı? Vurdu. O zaman 50 bölü 100. Yani A1 artı. Önce A1 sonra A2 gidiyor. Hedefi A1 vurduğu için artık A2'ye gerek kalmıyor. Şimdi ikinciyi kullanıyorum. İkinci olan ne? Bu. İkinci olanı da şuraya belirteyim maviyle. Önce A2 gitsin ama A2 vuramaz. Çünkü A2 gidecek. Önce gitti. Kaç olasılıkla? %40 olasılıkla gitti. Ama atışı ne yapamadı? Vuramadı. Atışı vuramama olasılığı ne olur arkadaşlar? A2 eksi diyelim buna da %30'dur. Çünkü ikisi birbirini kaça tamamlayacak? 1'e tamamlayacak. Bir olayın olma olasılığı da olmama olasılığının toplamı 1'dir. 30 bölü 100 olasılıkla gitti.
Eğer şimdi A2 vuramadı, sıra nereye geldi? Sıra A1'de. A1'de vursun. Ne olur arkadaşlar? A1'in vurma olasılığı neydi? %50 idi. O zaman 50 bölü 100 olmuş olur. İşte olasılıklarım hangileridir? Bunlardır. Bu ikisinin toplamını bulmam lazım. 60 bölü 100 çarpı 50 bölü 100 artı 40 bölü 100 30 bölü 100 çarpı 50 bölü 100. Arkadaşlar şu, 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 şu gider. 5 kere 6 30. 10 çarpı 10 100 artı şu, şu gider. Şu, şu gider. Şu, şu gider. Ne kalır arkadaşlar? 5 kere 5 kere 3 15. 15 kere 4 60. 60 bölü 1000 olur. Buradan da bir sadeleştirme yaparsam ne olur? Bunlar gider, bunlar gider. Ne kalır? 30 bölü 100 artı 6 bölü 100 kalmış olur. Onu da toplarsam kaç olur arkadaşlar? 36 bölü 100 olmuş olur. Sorumun cevabı ne olur? %36 olur. Özetlemek gerekirse önce A1 gidiyor. A1 orada hedefi vuruyor. Sonra ikinci ihtimalinde önce A2 gidiyor ama A2 vuramıyor. Önce A2 gitti ama A2 vuramıyor. Sıra A1'e geliyor. A1 de vuruyor. Ne yapıyorum? Bu ikisini topluyorum. Toplamı da kaç oluyor? Tüm olasılığı vermiş oluyor. Demek ki istenen cevabım kaçmış? %36 imiş.